Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün tatil vlog çekiyoruz. Güzel bir eğitim öğretim yılını daha geride bıraktık. DM'den çok fazla sormuşsunuz hangi karneyi aldın diye. Takdir ve onur belgesini aldım ben de. Aynı zamanda bu yıl okulumuzun düzenlediği bir tiyatro festivali de gerçekleştirdik. Çok güzel oyunlar oynadık. Şimdi İzmir'e gideceğiz. Bir yol arkadaşım daha var. Önceki tatillerimizde de bize eşlik etmişti. Bakalım kim? Şimdi arabaya bindik, yoldayız. Size bahsettiğim yol arkadaşı Rıfkı. Ne haber Rıfkı? Öncesinde biz de Trabzon'a da gelmişti Rıfkı. Şu an böyle etrafı seyrettiği için çok sessiz duruyor ama aslında hiç sessiz bir kuş değil, çok yaramaz. <laughs> Şimdi Osman Gazi Köprüsü'ne geldik, köprüden geçeceğiz. Rıfkı. Rıfkı. <laughs> Konuşmaya başladın sonunda. <laughs> Arkadaşlar şimdi ufak bir mola verdik. İzmir'e varmamıza çok az kaldı. Açıkçası çok heyecanlıyım çünkü uzun bir süreden sonra akrabalarımı göreceğim. Hem yeni sezon öncesi bu güzel bir dinlenme de olacak bence. Heyecanlıyım, bakalım az kaldı. Şimdi indik arabadan arkadaşlar. Sonunda vardık İzmir'e. Burada yaptığım aktiviteleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Takipte kalın o zaman. Günaydın arkadaşlar. Dün dayımlarda kaldık. Güzel vakit geçirdik. Bugün de Çandarlı'ya geçiyoruz. Deniz sezonunu açacağız. Uzun zaman sonra Ege Denizi'ni özlemişim. O zaman görüşürüz Çandarlı'da. Vapurdan indik. Geldik Çandarlı'ya. Kaldığımız yere deniz çok yakın. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Vallahi çok özlemişim ya.
Merhaba arkadaşlar, şimdi Çandarlı'nın meydanına geldik. Bu gördüğünüz kale Çandarlı Kalesi. Buranın simgelerinden biri. Günün belirli saatlerinde açık oluyor sadece. Şimdi kalenin içine gireceğiz. O zaman gelin. Evet, Çandarlı Kalesi'nin şu an kapısındayız. Bu kale Cenovalılar tarafından yapılmış. Fatih Sultan Mehmet Han tarafından da fethedilmiş. Taşlar incelendiği zaman yaklaşık M.Ö. 2. yüzyıla kadar dayandığı söyleniyor. Kale birkaç kere yıkılıp tekrar inşa edilmiş. Şimdi içeri gireceğiz. Merhaba. Merhaba. Yine söylediğimiz gibi tarihçesi var burada da. Yukarıda 5 tane kale burcu var. Büyük bir alan. Yine aynı şekilde toplar var hala da. Restore edilmiş. Şimdi yukarı doğru çıkacağım.
Aman ha, bana düşersen yüzüstü parçalanırım.
İç kısmı var. Yukarı çıkılıyor buradan. Şehrin manzarası görülüyor. Bayağı büyük. Ve geldik kalenin bence en güzel yerine. Buradan şehrin neredeyse tamamı görünüyor. Çok güzel bir manzarası var. Ve tabii ki olmazsa olmaz palmiye ağaçları. Karşı tarafı izleyebilmek için gözlemler yapılıyormuş buralarda.
Şu an bir gözetleme kulesinin içindeyiz. Yani eski adıyla bir burç. Buradan savaş olacağı zaman bu mazgallardan oklarla savaşılıyormuş. Yukarıda da askerlerin gözlem yaptıkları yerler varmış. Arkadaşlar, kalenin savaş zamanı ve diğer zamanlarda su ihtiyacını karşılayan depo, su sarnıcı. Devam ediyoruz. Bu da savaş zamanı kullanılan toplar. Eski hali hala daha muhafaza ediliyor. Cenevizliler denizcilik alanında çok ileri gitmiş bir milletmiş. Bu da ta o zamanlardan günümüze kadar ulaşmış gemilerini bağladıkları demir aksam. Gelin bir tane daha ilginç bir şey göstereyim. Bu da acil durumlarda kullanılan kaçış tüneliymiş. Yaklaşık 1.60-1.70 yüksekliğinde iki kişinin rahatlıkla sığabileceği kaçış tüneli. Yaklaşık M.Ö. 4000'li yıllarda ismi daha buranın Çandarlı değilken Amazon savaşçıları yaşıyormuş burada. Oranın kraliçesinin adı da Pitane'ymiş. Hatta şu anda buradaki bir sürü kafenin adı da Pitane diye geçer. Bunu da söylemiş olayım. Bizlere bu cennet vatanı bırakabilmek için canlarını seve seve veren tüm şehit ve gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi denize girmek için kumsala geldik. Su harika. Tertemiz. Arkadaşlar, denizden çıkmaya yakın bir dalayım dedim. Bakın ne buldum.
Bayağı bir açılmıştık. Yaklaşık derinliği 10-12 metre olan bir yerde annem denizin dibinde bir şey gördü. Oğlum bak burada değişik bir şey var dedi. Açıkçası ben de baktığımda pek bir şey benzetemedim. Ama bilekliğe benziyor falan deyince annem bir bakayım dedim. Bayağı derindi. İlk başta açıkçası alamayacağımı düşündüm ama vallahi aldım. Bilekliği buldum. <laughs> Annemin doğum günü de yaklaşıyor. Böylece doğum günü hediyesi olmuş ona. Sahilin bıdığı bu da. Ne haber? Böyle vallahi. Bugünün sürprizi de bu oldu. Bakın burada kim var? Bakın. Bıdık gibi. Aşağı şimdi yürüyüşe çıktık da böyle bir tane tatlı bıdık gördük.
Adı çok anlamsız ama.
Adı ne? Ne koydunuz?
Sonic.
<laughs> Sonic mi?
Öyle bir bilgisayar şey kahramanı var ya.
Bıdık. Vallahi böyle tatlı canlılar var burada. Çok güzel. İkisi de geldi şimdi.
Birazcık zayıf diğer eli.
İki kardeş.
Ya birbirlerini ittiriyorlar.
Aşağı atlarlarsa.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Meşhur Şey yok ki hani çok küçükler bunlar ya.
Düşecekler, düşecekler.
Ay ne kadar tatlılar ya.
<laughs> Bir tanesine bakarken diğeri de geldi. Bıdık ya. Arkadaşlar yemek yedik, dondurma yemeye geldik şimdi de. Çandarlı Rumeli Şar Dondurmacısındayız. İsmail abi ve Emel ablayla birlikteyiz. Dondurmaları harika. Çandarlı'ya geldiğinizde mutlaka uğramanız gereken yerlerden birisi de burası. Ellerinize sağlık.
Bekleriz.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Günaydın arkadaşlar. Benim için kısa ama çok anlamlı ve çok keyifli bir tatil oldu. Çünkü uzun zamandır göremediğim dedemi ve diğer aile büyüklerimi gördüm. Onlarla vakit geçirdim ve eğlendiğim, güzel anılar biriktirdiğim videoları sizlerle paylaşmak için bir İzmir vlog çektim. Umarım izlerken beğenmişsinizdir. Şimdi İstanbul'a dönüyoruz. Çünkü yeni sezon için çekimlere başlayacağız. Bol aksiyonlu yeni bölümler geliyor. Umarım beğenirsiniz. Çok heyecanlıyım ben. O zaman YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.